WordPress'i ilk olarak kurabilmek için wordpress-tr.com sitesine gidiyoruz. Buradan indir linkini tıklıyoruz en sonda bulunan. Daha sonra da bulunan WordPress paket linkini tıklıyoruz. Linkini tıkladıktan sonra son sürüm.zip dosyasını bilgisayarımıza kaydediyoruz. Bilgisayarımıza son sürüm.zip dosyasını kaydettik. Şimdi dosyamızın bulunduğu klasöre gidiyorum. Ben de RC'nin altında karşıdan yüklemeler dizininde oldu. Sizde de varsayılan indirme dizininizde olabilir. Şimdi burada ilk olarak dosyaları açıyorum. Dosyaları açtığım zaman bana WordPress diye bir dizin ismi veriyor. Bu dizinin içindekileri Ctrl A ile kopyalıyorum. Ctrl C ile seç, Ctrl A ile seçip Ctrl C ile kopyalıyorum. Daha sonra htdocs dizinime gelip netbilgipaylaş.com siteme geliyorum. Burada blog isimli bir alt dizin oluşturdum. Bu dizinin içine dosyaları kopyalıyorum. İlk adımımız bu şekilde.